Selam millet. Bugün egzama hakkında konuşacağız. Keşke zamanında bunları bilseymişim dediğim şeyleri paylaşacağım. Hadi gelin, egzama belirtilerini öğrenelim. Egzama, yani atopik dermatit gerçekten kaşıntılı bir durum. Genellikle kuru ve hassas cilt ile başlıyor. Sonra inanılmaz bir kaşıntıya dönüşüyor. Sonra kızarıklık ve iltihaplanma da ekleniyor. Hatta cildinizde kalınlaşmış bölgeler veya küçük kabarcıklı sivilceler bile görebilirsiniz. Bunlar bazen sulanıp kabuk da bağlayabilir. Egzama her yerde çıkabilir ama özellikle dirsekleri, dizleri ve yanakları sever. Ayrıca egzamanın alevlenme ve sakinleşme dönemleri olduğunu unutmayın. Bu belirtileri bilmek, egzamanızı yönetmenize ve doğru tedaviyi bulmanıza yardımcı olur. Break, bilgi sahibi olun ve kaşıntıya son verin.